Samimi, içten, mütevazı, güler yüzlü hocalarımızla bir okuldan fazlasıydı burası. Bize rehberlik eden, aklımıza bir şey takıldığında odalarına gidip rahatça danışabildiğimiz hocalarımızdı onlar. Mersin Üniversitesi Erdemli Meslek Yüksekokulu farkıydı bu. Bizim şansımızdı. Ve siz, bizden sonra bizim bıraktığımız sıralı, sıraları dolduracak olan arkadaşlarım. Oturduğunuz sıraların kıymetini bilin.
Bu yıl diğer yıllardan daha buruk kutluyoruz mezuniyetimizi. Çok kısa süre önce yaşadığımız gerçekten yüzyılın felaketi depremlerde nice canlara veda ettik. Biz de Erdemli M Y O olarak mezun ettiğimiz ve hala okuyan canlarımızı, evlatlarımızı, kardeşlerimizi, öğrencilerimizi kaybettik. Allah rahmet eylesin. İnsanlarımızın yaşadığı bu tarifsiz acıları anlamak imkansız. Sadece anlamaya çalışıyoruz ve elimizden ne geli- geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Allah başka acılar yaşatmasın. Dediğim gibi bu yıl diğer yıllardan daha buruk mezuniyetimiz. Ama yine de bu ortak sevincimizi paylaşmak için toplanmış bulunuyoruz.
Mezuniyetlerimiz, acılarımız, hüzünlerimiz, sevinçlerimiz aslında bizi bir araya getiren duygular. Bu merasimler de bu bir, bir, bizi bir araya getiren aslında önemli hadiseler. Şimdi sürekli öğrenmeye açık olmak gerekiyor. Burada edindiğiniz teorik bilgiler yeni durumlara intibak etmenizde sadece işinizi kolaylaştıracak. Öğrenme hadisesinin bittiğini düşünmek sizi sadece hem rakipleriniz hem paydaşlarınız karşısında geri plana itecek bir durum olacaktır. Bu yüzden öğrenme faaliyetini her zaman ön planda tutmanızı tavsiye ediyorum. Tabii burada aldığınız teorik eğitim vasıtasıyla başarılı olacağınıza inancımız tam. Mesleklerinizi iyi bir şekilde yapacağınız tam ama belki de son bir ders, ileride belki sizler yönetici olacaksınız, kararlar alacaksınız. Aldığınız her kararın bir insan hayatına dokunduğunu unutmayın. Vicdanlı, e, haysiyetli ve onurlu yaşamanın önemini her zaman aklınızda tutun ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi fikri hür, vicdanı hür bir şekilde yaşamınızı sürdürün.
Sizlere geçen dönem mezuniyetimizden küçük bir video izletmek istiyoruz.
Hocam biraz heyecanlıyım.